Şımarma videoya gireceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Ne o?
Merhabalar öncelikle.
Biz Eray'la ikimiz bunlar topuna bedel olduğumuz için iki ve üçe
Ee, başlayabiliriz. Sıkıntı yok.
Hazırım, ben hazırım, ben hazırım.
Benim ben armor al.
Aa ben de unutmuşum. Cem, ben o eve oynayacağım ya. O evde pompalıyla oynayacağım ben.
Of.
Kralsın kardeşim.
Oo, nice shot abi.
Aldı iki.
Yok yok.
İleri sayma zaten.
İbo nereye gidiyorsun İbo?
Bu şimdi
Ya şu Deagle'la yalan atmıyor mu? Deli oluyorum ya. Şimdi ağzını.
<laughs> Kes. Biz eve gireceğiz.
Hiçbir şey yapmayacağım. Bırakın eve gelsinler oğlum, bırakın lan.
Dikkatli oynayın. Haydi. Üç birden
İlla ki ördeğe çektireceğim bana. İlla ki bak.
Çek lan ördeği.
Oğlum hangi ara aşağı indi bu? Ben hayatımda böyle rush görmedim.
seksen vurmuşum.
O eve gireceğim. Pompalıyla çat çat.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
İbrahim Tatlıses cosplay. Ay.
Şerefsiz ya. Vallahi ya.
Lan buraya gelmiş ya. Lan Bilo. Ben seni S S C'li sanıyorum A W P'de.
Abi ya vuramadım.
Bravo beyler.
Böyle basarlar Eray sana. Böyle basarlar bak.
Elim.
Çok.
Ya.
Aa aa as ya.
Helal be.
Ah ah ah.
Helal be Bilo.
Abi ben onu at tuttu dedim.
Bekle. Bekle, daha çok ağlayacaksınız, bekle.
Bak bunlara evde rant vermek yok birader.
Öyle mi? Öyle mi?
Video benim yerime sen oyna.
Öyle öyle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Day on üç iki.
Heh.
Sen bizim gibi oyna. Bak bizim gibi oyna, bu oyunu kazan, yüz lira para vereceğim.
Tamam bu.
Kaç para?
Helal hadi be. Hadi.
Başladık Eray. Eray başladık mı?
Başladık. yüz elli lira dedi bu arada, ben o yüzden oynuyorum.
Bak. Şaka atıyorsun. Çıkın evden hadi.
Of. Of
Helal
Abi elinde.
of.
helal
Resital.
Rahatta kal.
helal
İki el ya,
Resital.
sana.
iki el. Bak sizlere bak nasıl bana gülümleniyorlar bak.
Oğlum el bombana tam kafama geldi lan.
Ya.
Of of Bilo zıplama.
Diğeri nerede?
Tavşan gibi zıplama.
Bitti. Bir. Bak bak.
Helal be, helal be.
Of.
Abi bak bir el kazanmamız yetiyor. Bir el.
Sen ciddi ciddi iddiaya mı girdin oğlum?
Evet, iki yüz lira vereceğim. Kazansınlar vereceğim.
Video değil, video değil, video değil.
Bak.
Aa Zeus attı.
Mert bildiğin, Mert bildiğin satıyorsun oyunu ha.
Abi ne alakası var, salak mısın?
Mert var harbi diyorum satıyorsun ha. Bak.
Helal be.
Yat aşağı.
Ay ya.
Yat aşağı.
elli lira mı iki yüz lira mı ne gidiyor bak.
Gider, gider.
Of.
Vuruyor benim silahım ya.
Of.
Bu kadar da yalan olmaz ha.
Son round hadi ya.
Helal.
Hadi bakayım. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı.
Abi Ya.
Aha tünel çıktı. Küçük delik bak.
Ay!
Helal, helal, helal.
Bak.
Ya oğlum nasıl?
Ee,
Bir hadi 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 bir kişi kaldı.
Ya abi.
Ya oğlum vallahi var ya bak.
Helal be.
Of! Yat aşağı. Of!
Helal be.
Of!
Sen.
Evet beyler, hayırlı geceler. Ne ne?
Ben ne dedim? Siz el vermeyi istemedim mi evde? Bir de rushladık ona rağmen.
Harbiden rushladık ya. Aga mecbur rushlayacağız çünkü.
Konuşma İban at. Konuşma İban at hadi.
Ya.
Sen kapat.
Arkadaşlar iki yüz liradan oldum. Şimdi bakın.
O zaman, o zaman videoyu kapamadan önce ben söylüyorum abi. Videonun konusunu, başlığını söylüyorum. Hazır mıyız?
Evet abi, videonun başını Gökhan söylüyor bugün. Söyle abi.
Videonun başlığı hile ile Bilal'e kışkırtma çekti.